Önce düşünmeliydin.
Adam çok Çetelerle mücadele için yeni bir yasa tasarısı hazırladı. İçişleri, Maliye ve Adalet Bakanlıkları tarafından suçlarla mücadele çete suçlarına ağır cezalar getiriyor.
Televizyonda da hiç güzel bir şey yok bu akşam. Çok sıkıldım. Ben de. Çok merak ederim de.
<laughs> Vallahi ben nasıl girip çıktığını bilmiyorum çünkü kaybolurum, çıkamam diye <laughs> girmedim internete. <laughs>
<laughs> Ay çok komiksiniz Mazhar Bey. Birlikte girip çıkalım mı internete, ne dersiniz?
Girin girin.
Oh! Aa, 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 sen kimsin? Ay, ay, ay.
Bunun adı da pansiyoner pozisyonu oluyordu herhalde.
Ruhum hoş geldin. Ben de seni dört gözle bekliyordum.
Yo, 4 tane göz az olur. Gel şunu 8 çatlak kol, 12 kırık parmak yapalım ha.
Oh!
Ne dersin?
Ay, kapı, ben bakayım sen sonra kırarsın.
Hangisinden başlayalım?
Ah. Hadi Allah versin. Müfit. Peşimdeler kanka. Kim peşinde oğlum? Senin bu halin ne? Mafya. Ne mafyası?
Reklam mafyası peşimde kanka. Saklanmam lazım.
He, demek reklam mafyası peşinde ha.
Kanka birkaç gün saklansam yeter. Ne olur, ne olur burada kalayım abi. Ne olur, ne olur burada kalayım kanka.
Kahretmesin seni. Rahat dur ha. Burada rahat dur. Allah ya. Nereden çıktın sen karşıma?
Peşimdeler Mazhar abi.
Kim peşinde oğlum? Dur bakayım.
Ofis boy mafyası.
Ne?
Ofis boy mafyası abi. Saklanmam lazım. Birkaç gün sen de saklanayım. Ne olur abi.
Olmaz oğlum.
Abi ne olur saklanayım. Birkaç günde değil.
Oğlum bırak oğlum bırak, bırak be, bırak salak çaydanlık bırak.
Nedir abi?
Bana bak Müfit. Yani buluş seviyenin Baha'yla aynı olması çok kaygı verici kanka. Hadi bakayım hadi sepeti koluna herkes yoluna. Hadi, hadi yürü yürü. Beni kandıracaksınız değil mi? Mafya peşlerindeymiş. Başka numara bulamadın mı lan?
Ne yapayım abi, bu aklıma geldi işte.
Sen sanki çok akıllısın ya. Çilek yap.
Aa, kızın üstü. Kızlar merhaba, nasılsınız? Saatinizi içiyorum. Bakın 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 bakın. Sonunda yakaladım, merak etmeyin. <laughs> Yok bir şey, siz keyfinize bakın.
Hayrola Mazhar Bey?
Ben bu bıçağı arıyordum. <laughs> Yerde ararken havada buldum. Hadi siz kadın kadına fiskos fiskos dedikodu. Hadi. Ruhsar ne yapıyorsun? Yapma Allah aşkına ya.
Bu kızları evden kaçırmaya karar verdim.
Aa, olur mu öyle şey? Onlar garip birer öğrenci, zaten hiç yökten yere sürekli dayak yiyorlar. Öğrenci düşmanı mısın be?
Ben de onlara öğretmen oldun değil mi?
Aa. Ruhsarcığım öyle değil.
Peki nasıl? Harem mi kurmaya karar verdin?
Ya saçmalıyorsun ama ha. Oh.
Ben bir saçmalarsam nasıl saçmalayacağımı iyi bilmen lazım.
Ama yazık, bunlar hem evsiz hem barksız. Allah korusun. Ya dışarıda kötü yola düşerler ya.
Dışarıyı bilmem ama içeride de olurlarsa sen kötü yola düşeceksin.
Ben kötü yola ha? Sen Mazharcığına güvenmiyor musun?
Güvenmiyorum.
Hiç mi?
Peki Mazhar Efendi, anlaşılan sen bunları gönderemeyeceksin. İş başa düştü.
Bir şey mi var Mazhar Bey? Mazhar Bey, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Geliyorum, geliyorum. Ruhsarcığım gözünü seveyim. Şunlara bir şey yapma ya. Hı?
Peki söz.
Söz, söz, söz.
Söz, onlara bir şey yapmayacağım.
Tamam, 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 hadi.
Ama sana yapabilirim sevgili kocacığım.
Evet, işte geldim arkadaşlar. Ay, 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 çok özür dilerim, herhalde pantolonun düğmesi koptu. Değiştirip geliyorum şimdi.
Mazhar Bey, televizyonda hiçbir şey yok. Video seyredebilir miyiz?
Tabii, tabii, tabii. <laughs> Seyredebilirsiniz.
Mazhar Bey, video kasetler nerede?
Videonun altındaki çekmecede.
Aa, şunlara bak.
Elma şekerleri. Mazhar Bey bununla neler yapıyordur acaba?
Çevredeki ilkokulların teneffüs ve giriş çıkış saatleri.
Şovumuz daha yeni başlıyor. Ay, şunu kapar mısın lütfen?
Evet. Artık sağlam bir pantolonla birlikte olmanın huzuru içindeyim kızlar. Hani siz video seyredecektiniz?
Biz düşündük de vazgeçtik. En iyisi hiçbir şey seyretmemek.
Peki, peki siz bilirsiniz. Burası kendin pişir kendin ye pansiyonu. Burada zorlama yok. Ne isterseniz onu yapın.
Ay, ben telefona bakarım Mazhar Bey.
<laughs> Ben de kapıya bakayım.
Alo.
Alo! Lan maskar! Hani bize iki tane karı göndereceydin lan? Nerede kaldı bizim karılar oğlum?
Ne?
Ne diyor zurna? Bana bak lan maskar. Birazdan oraya geliyorum. Elinde hangi karılar varsa onları hazırla ha. Bizim Kıllı Kazım'ın memleketten 20 tane erkek akrabası gelmiş. Onlara bir kıyak yapmam lazım. Anladın mı lan maskar? Geliyorum ha.
Allah Allah, bu saatte kim ne gönderdi acaba?
Bilmiyorum, gönderen yazılı değil.
Ne olsun, ver bakayım ne? Aa, bu ne ya? Allah Allah. Neyse, güle güle, teşekkür ederim kardeşim, sağ ol. Allah Allah. Garip bir şey geldi. Bu ne be? Aha, aman yarabbim. Kim gönderdi bunu acaba? Bir eşek şakasıyla karşı karşıyayız. <laughs> Arkadaşlar. Hayır o değil de yani bunu gönderen demek ki parasına da acımıyor. <laughs> Kızlar gazoz içelim mi?
Ne? Ne?
Gazoz canım, gazoz.
Gazoz.
Evet, gazoz. İçecek başka bir şey kalmadı gazozdan başka.
Gazoz.
Birer gazoz iyi gelir ha.
Bize gazoz içirecek. Şimdi kesin içine ilaç da atıyordur. Ne yapacağız Ali? Bence bu evden bir an önce gidelim Lale. Yoksa sonumuzu pek hayırlı görmüyorum. Çok haklısın hadi.
Evet, gazozlar geldi kızlar. Yalnız şu bardağı almayın, bu benim. Onun içine biraz limon sıktım ben. <laughs> O da, olur mu?
Biz gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Neresi olursa olsun bu evden daha emniyetlidir. Evet, senin gibi bir sapık manyakla aynı evde kalacağımıza erkekler hamamında kalırız daha iyi.
Ah! Allah Allah! Ne oldu bunlara ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El